Topu alkış.
Ama cevabımız
Barış. Farkları nedir bu köpeklerin?
Bu köpeklerimizin
Evet. Müdürüm buradayız. Eğilseniz biraz. Eğilin mi?
Murat Sarıgüzel, Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı, Türkiye Uyuşturucu ve Uyuşturucu Bağımlılığı İzleme Merkezi, kısa adıyla TUBİM Şube Müdürüyüm. Bildiğiniz üzere özellikle 2017 yılından itibaren İçişleri Bakanlığımız toplumun uyuşturucu ile mücadele alanında bilgilendirmesi adına çok ciddi önleme programları yaptı. Tabii şu anda Türk güvenlik güçleri olarak yakalamalar, operasyonel başarılar bağlamında dünyanın Şampiyonlar Ligi'nde oynayan, dünya tarafından takdirle karşılanan bir durumumuz, pozisyonumuz var. Aynı zamanda tabii bu operasyonel başarılar bizim için çok kıymetli. Ama diğer yandan önleme faaliyetleri daha insanların Allah korusun böyle suçlara bulaşmadan bunların zararlarını bilmeleri, ebeveynlerin çocuklarını bunlara göre değerlendirmeleri, takip etmeleri, izlemeleri, özellikle gençlerin bu konularda farkında olmaları, kısaca toplumun tüm kesimlerinin suçlar hakkında bilgi sahibi olması ve sürdürülen mücadeleye destek olması hayati bir önem arz ediyor.